Yanında olmak değil, zengin kapısına yamanmak. Aferin ama bir yandan ona be. Yani takdir de etmedim değil hani. Babasının yapmadığını yaptı da kafayı kullandı en azından, kafayı.
Of.
Burası memur bey, burası. Burası.
Açın polis!
Ne oluyor ya? Hayırdır?
Faysal Ardalı siz misiniz beyefendi?
Evet benim.
Hakkınızda suçlama var. Karakola gelmeniz lazım.
Yalan. İftira memur bey. Yalan.
Daha suçlamayı söylemedim bile hanımefendi.
Bunlar yediler oğlumun başını. Daha neler yaptınız kim bilir. Kandırdınız. Kızımı vereceğim dediler. Oğlumun haysiyetiyle oynadınız. Bir hafta oldu bak. Hala ortalıkta yok oğlum.
Teyzeciğim lütfen sakin olur musunuz? Oğlunuz İnan Ardalı evde mi?
Bakın memur bey. Yalan. İftira. Bunlar var ya bunlar. Canları sıkıldıkça bizimle uğraşıyorlar. Bunlar hep uğraşıyorlar bizle.
Onu yakında anlarız. Oğlunuz evde mi?
Yok.
Nerede?
Çay nerede? Ya Nuri abi iki tane çay getireceksin. Rize'ye mi gittin Allah aşkına ya?
Geldim geldim. Buyurun. Afiyet olsun.
Bak bunların bir tarafını çikolatalı, bir tarafını peynirli yaptırdım. VIP ha. Şş.
Aşağısı kurtarmaz bizi.
Oğlum sabaha kadar beşik mi salladın lan? Beni de esnettin.
Beşik salladım sabaha kadar. Uyutmadı üçüzler.
Oğlum sabah sabah bu ne agresyon ya?
Oğlum kabus gördüm ya sabaha kadar.
Hayırdır inşallah.
Hayır hayır. Kabus gördün mü? Hayır.
İnan.
Hanginiz İnan Ardalı?
Benim.
Hayır, hayır benim.
Nuri.
Canım görüyoruz ya filmlerde hep böyle oluyor.
Hanginizsiniz? Doğru konuşun.
Benim memur bey, benim. Benim. Sorun mu vardı?
Hakkında şikayet var. Merkeze kadar geleceksin bizimle.
Yanlışlık olacak herhalde ya.
Hadi yürü hadi. Derdini orada anlatırsın.
Allah Allah. Ne oldu ki?
Heh işte. Olacağı buydu.
Kızım açsana şu telefonu ya. İşler karıştı. İsa ne oldu? Ne dedi polisler? Neden götürdüler İnan'ı?
Ya önemli bir şey yok yani, bir yanlış anlaşılma filandır herhalde.
Ya muhakkak öyledir. Yoksa siz evden kütüphaneye, kütüphaneden eve giden çocuklarsınız değil mi?
Yani yok, arada sinemaya falan da gidiyoruz biz.
Ya babamı hapse atarlarsa?
Yok kızım yok. Hiçbir şey tutturamazlar. Merak etme. Baban akşama çıkacak inşallah.
Ya çıkamazsa anne? O zaman ne yapacağız biz? Elif yok, İnan yok. Biz nasıl geçineceğiz? Ne yapacaksın? Sen mi çalışacaksın? Beni mi çalıştıracaksın? Anne Elif nerelerde, ne hayatlar yaşıyor? Bizim içine düştüğümüz duruma bak.
Dayanamayacağım ben. Karakola gideyim en iyisi. Ha memur bey. Ne oldu? Yok mu daha bir haber? Bak memur bey. Boşu boşuna tıktınız benim kocamı içeri. Benim kocam var ya benim kocam. Daha böyle bir karıncayı bile incitmez. Şimdiye kadar bir örümcek bile öldürmemiştir ya o. Bir örümceği bile öldürmemiştir. Öyle yufka yürekli. Aslında şöyle bir mahalleye sorsanız anlatırlar size aslında ama. Yani deli bir kadının saçmalıklarına inandınız da tıktınız kocamı içeri. Hani?
Kaç kere söyledim size? Suçu yoksa sorgudan sonra bırakırlar hanımefendi. Sakin olun ya, bir sakin. Allah Allah.
Selami Dinçer'le aranızda husumet varmış.
Yok öyle bir şey, yalan iftira amirim.
Lan adamın annesi söylüyor. Niye yalan olsun? Kızını verecekmişsin ona. Söz vermişsin. İstemeye bile gelmişler.
Doğru geldiler amirim de sonra olmadı o iş yani. Biliyorsunuz bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
O geceden sonra bir daha görüştün mü Selami'yle?
Yok, görüşmedik amirim.
Bu sen değil misin lan?
Benim amirim.
Tartıştınız mı? Hı? Kavga mı ettiniz? Sen mi öldürdün adamı lan? He? Sen mi öldürdün lan Selami Dinçer'i?
Ya ne alakası var komiserim? Ben neden öldüreceğim Selami'yi?
Dövdürmüş ya seni adamlarına.
Evet yani ufak bir anlaşmazlığımız oldu. Doğrudur.
Lan ne ufak anlaşmazlığı. Adamları kendisi söyledi. Bir güzel ıslatmışlar sizi.
Biz de dövdük komiserim. Yani karşılık verdik yani. Onu anlatmamışlar dayak yediklerini tabii. Anlatmazlar.
Şimdi şöyle oldu. Sen bu adamdan intikam almak istedin. Bekledin. Sonra sote bir yerde kaçırdın. Sonra da... BAM dedin öldürdün değil mi?
Ne alakası var komiserim? Yok öyle bir şey.
Nereye gömdün lan adamı? Denize mi attınız yoksa?
Ne denize atması komiserim, ne gömmesi. Allah'ını seversiniz ben. Yani işim olur benim böyle şeylerle ben. Kim söylüyor bunları, kim uyduruyor bu? Nereden çıkıyor bunlar?
Oğlum doğru konuş bak. Doğru konuş. Ulan baban öldürdü değil mi? Sen de bunu öğrenince kavga ettiniz babanla.
Kavga falan yok amirim. Evin danası büyümez biliyorsunuz. Ben ayrı eve çıkacağım dedi. Çıktı. Yoksa benim oğlum pırlantadır yani.
Bırak lan martaba okuma bana.
Tamam amirim.
Oğlunu dövmüş Selami. Ağzını burnunu kırmış. İntikam mı almak istedi ondan? Sen de ona yardım ettin. Beraberce öldürdünüz değil mi lan adamı?
Tövbe estağfurullah. O nasıl laf? Amirim ne öldürmesi? Ben sıradan bir pilavcıyım, anlamam öyle işlerden yani.
Ne konuştunuz o gün bürosunda Selami ile?
Yani bu işin olmayacağını söyledim. Daha fazla uzatmaması gerektiğini söyledim. Yani var git kendine başka bir kısmet bul dedim.
Oğlun gördüm o günden sonra.
Yok amirim, nereden görsün? Ben babaları olarak ben hallettim her şeyi.
Oğlun öldürdü değil mi Selami'yi? Sen de ondan kovdun çocuğu evden.
Ben kendim istedim ayrılmayı evden komiserim.
Niye lan, rahat mı battı baba evinde?
Yok biz analığımla anlaşamıyorduk artık, dayanamadım ben de. Çektim kapıyı çıktım yani.
Esaslı delikanlıymışsın ha. Mahallede öyle söylüyorlar senin için.
Sağ olsunlar.
Ulan hangi delikanlı yediği dayağın üstüne yatar? Hangi delikanlı kendisine bunu yapan ödetmez lan? Nerede pusuladın adamı söyle.
İntikam almak istedim komiserim.
Ha şöyle dökül bakalım.
Yani ağzını burnunu kırmak istedim herifin. Köpek olsun karşında yalvarsın istedim. Korktum komiserim. Çünkü şimdi bu adam inşaatçı. Tamam mı? Yani altında onlarca adam çalışıyor bunun işte. Yani istese beni böyle her saat dövdürürdü bu. Ben de yani yedim dayağımı oturdum aşağı, ne yapayım?
Bak koçum. Sen bu adamı nereye gömdüğünü söyleyene kadar buradasın.
Gel.
Kolay gelsin komiserim.
Teşekkürler. Buyurun.
Ben İnan Ardalı ve Faysal Ardalı'nın avukatıyım. Buyurun.
Evet.
Müvekkillerimin neyle suçlandığını öğrenmek istiyorum.
Henüz bir suçlama yok. Sadece ifadelerini alıyoruz.
Suçlama yoksa neyin ifadesi bu komiserim? Bildiğin sorguya almışsınız adamları. Ya ifade alımını sonlandırıp suç isnadıyla savcılığa sevk edin ya da elinizde bir şey yoksa müvekkillerimi bırakın.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Çok korktuk seni bırakmayacaklar diye. İftira atanların dilleri kopsun inşallah.
İnşallah. Faysal'ım, o kadar korktum ki seni bırakmayacaklar diye. Aklım çıktı.
Bıraktılar işte.
Aç mısın? Ha? Şöyle güzel bir sofra hazırlayayım sana. Yanına da bir duble buzlu bir rakı koyarım. Hı?
Çok yorgunum ya. Başım da ağrıyor ben. Uzanacağım biraz.
İyi, yat dinlen madem.
Anne babamın başı belada mı?
Yok kızım, öyle olsa bırakırlar mı hiç?
Ne olmuş o zaman? Elif kurtuldu yetmedi gitti evlendi, bu Selami hala ortada yok. Bak bu İnan bir şey yapmış olmasın.
Boş versene sen. Sen bakma İnan'ın böyle horoz gibi kabardığına. Daha tavuk kesemez o. Cemrem, düşünme sen böyle şeyleri anneciğim. Takma kafanı, olur mu?